Tunca Bengin, Altılı Masa'da olur mu olmaz mı gelgitleri. Siyasetin gündeminde CHP ve İYİ Parti'nin ard arda yaptığı ABD ziyaretleriyle Altılı Masa'nın Cumhurbaşkanı adayı arasında bağlantı kurma arayışları var. Ağırlıklı olarak da her iki heyetin temaslarına dönük tespitler, eleştiriler, hatta etkinlik açısından kıyaslamalarla ki bu anlamda iki parti arasında göndermeler bile oldu. Niyesi malum. Daha baştan başbakanlık hedefi koyan İYİ Parti lideri Akşener'in Cumhurbaşkanlığı adaylık olasılığı da artık iyiden iyiye konuşulmaya, tartışılmaya başladı. Yani çok bilinmeyenli altılı masa denklemine CHP lideri Kılıçdaroğlu'nun hala flu olan adaylık durumu benzeri olur mu olmaz mı, olursa da nasıl olur gibisinden yeni bir soru daha eklendi. Dolayısıyla denklemin çözümüne dönük formüller, senaryolarda yenilenmiş versiyonlarıyla havada uçuşuyor. İkisinden birinin ortak adaylığı ya da her ikisinin de olabileceği çoklu aday olasılığı dahil, ilk turda birbirleriyle yarışma, ikinci turda sonuca göre birleşme hesabı yani. Tabii yine olur ya da olmaz opsiyonlu gelgitlerle. Mesela Kılıçdaroğlu'nun ısrarlı ve kararlı adaylık isteğine Akşener yeşil ışık yakar mı, olur verir mi denildiğinde buna dönük öngörüler daha çok şöyle. Akşener son dakikaya kadar Kılıçdaroğlu'na ne hayır ne de evet diyecek. Hatta kamuoyunda hayır intiba yaratacak şeyler söyleyecek. Çünkü kendi iç politikasına karşı da böylece söyleyecek sözü oluyor. Yoksa 3 gün sonra Akşener'e hesap sorarlar. Masanın hesabı üzerine yıkılır. Onun için Akşener son dakikaya kadar bu işe karşıymış. Kendi düşündüğü başkaymış gibi davranacak ama son dakikaya gelindiğinde de artık başka seçenek kalmadı. Öteki türlü olursa masa darmadağın olacak. Ortak aday çıkmayacak. Bu sefer milletvekilliği hesapları da bozulacak deyip buradaki şansı denemeye karar verecektir. Kaybederse sonuna kadar direttim. Kemal Bey'e dinletemedim. Mecburen evet dedim. Kazanırsa her şeye, herkese, bütün olmazlara rağmen olur dedim. Kemal Bey kazandı diyecek. Sonuçta her ikisinde de Akşener kazanacak. Kısacası adaylık Kılıçdaroğlu'nun hakkıdır durumu. Ancak son gelişmelere ve İYİ Parti'den yansıyan yeni seslere, işaretlere bakıldığında ise Akşener'in gönlünde de Cumhurbaşkanlığı adaylığının geçtiği ya da partisince buna zorlandığı gibi bir hava, esinti söz konusu. Hatta bunun siyaseten bir taktik olarak özellikle başkalarına söylettirildiğini iddia edenler bile var. Kılıçdaroğlu'nun adaylık isteğine karşı İYİ Partili kurmayların sıklıkla yaptığı kazanacak aday vurgusu ya da il başkanlarının Akşener'e gönlümüzden geçen Cumhurbaşkanı sizsiniz, saha gezilerinde bu talep yurttaşlar tarafında da sıklıkla dile getiriliyor demesi gibi.
Dolayısıyla Akşener aday olur mu, olmaz mı, olursa nasıl olur sorusuna siyaset bilimcilerin bakışı da şu. O masada iktidara yakın seçmenden oy alma potansiyelinde olan Kılıçdaroğlu'na göre çok daha fazla oy alabilecek kişi Meral Akşener. Niye? Merkez sağ ve milliyetçi. Bu kadar basit. Tek problem şu. Akşener konuya ben Cumhurbaşkanı adayı değilim diye yaklaşarak aslında bir çeşit tevazu ortaya koymuş oluyor ama bir yandan da kendi partisinden ciddi teşvik, destek ve ilgi görüyor. Dolayısıyla masadan Akşener çıkarsa Kılıçdaroğlu'na göre şansı daha fazla olabilir. Kazanır kazanamaz, o ayrı. Tabii bunlar da masadaki daha başka şu olur olmaz gelgitlerini akla getiriyor. Kılıçdaroğlu'nun adaylığına Akşener net olarak hayır derse ne olur? Bu saatten sonra Kılıçdaroğlu geri adım atar mı? Atarsa bu siyasi kariyeri açısından sıkıntı olmaz mı? Hele bir de Akşener adayım diye ortaya çıkarsa tavrı ne olur? Buna dün konuştuğum deneyimli politikacıların yanıtıysa yine olasılıklar üzerine bu kadar angaje olduktan sonra Kılıçdaroğlu aday olmaya mecbur. Olmadığı an partisi genel başkanlığını sorgular. Yani ben fedakarlık yapıyorum, Akşener olsun derse CHP anında patlak verir. Akşener'in ya da işaret edeceği bir başka kişinin adaylık durumuysa Kılıçdaroğlu'nun adaylık dayatması ve kaybetme olasılığından hareketle en azından seçimin ikinci tura kalmasını sağlamak için söz konusu olabilir. Akşener açısından bir başka açmaz da Kılıçdaroğlu tek aday olarak çıkarsa sandıkta ona oy verecek seçmen parti tercihinde de CHP'ye yönelebilir. Böyle bir durumda Akşener'in partisi umduğu oya ulaşamaz. O zaman da onun genel başkanlığı sorgulanır. Özetle dememiz o ki CHP ile İYİ Parti arasında Cumhurbaşkanlığı adaylığı ve HDP odaklı tartışmalarla yaşanan gerilimin altılı masaya nasıl yansıyacağı ve olası krizlerin işareti olup olamayacağı daha çok konuşulur, tartışılır. Evet, her ne kadar görüntüde CHP ve İYİ Parti liderleri masada nizam, intizamda sıkıntı yok havası verseler de hiç kimsenin fikrini net olarak ortaya koymadığı da açık ve net. Yani genel başkanlar birlikteyiz, beraberiz, sorun yok mesajlarında ısrarlı ama partilerinin içinden yükselen seslere bakıldığında ise daha farklı bir hava söz konusu. Bakalım masanın Kasım buluşmasında neler çıkacak? Tunca Bengin.
Ersin Çelik. Bu seçim kimin son seçimi? Bu yazı erken bir yazı aslında. Seçimlere bir ay, belki de bir hafta kala yazılması gerekiyordu. Ancak İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener öne çektirdi. Çünkü Akşener'in Eylül ayının son günlerinde konuk olduğu Habertürk yayınında dillendirdiği şu sözler hiç tartışılmadı.
Sonuç itibarıyla biz 2022'de 1938'lerin 1945'lerin Türkiye'sindeyiz. Farklı değer setleri hayatımızda ve biz 100 sene öncesinin Türkiye'sindeyiz. Bu seçim son seçim. Kemal Kılıçdaroğlu'nun adaylığını yarı resmi ilan etmesinden hemen sonraydı o yayın. Altılı Masa'nın geleceğine dair çarpıcı sözler söyledi Akşener. Kılıçdaroğlu da ertesi gün panikle kendisini ziyarete gitti. Oysa Akşener bu seçim son seçim derken sözünü ortaya söyledi. Muhalefetin de iktidarın da tartışması, konuşması gerektiği bir öngörüde bulundu. Ancak muhatabını bulamadı. Akşener son seçim derken biraz duygusal, biraz kitlesini tahrik ediyor, biraz da çaresizlik görüntüsü veriyor. 2023 neye göre, kime göre ve kimin son seçimi olacak? Bu soru çok havada duruyor. Ama bir yanıtı var. Birazdan değineceğim. Şu daha önemli. 8 ay sonra Erdoğan yeniden Cumhurbaşkanı seçilirse neler olabilir? Yanıtını Akşener veriyor aslında. Sayın Erdoğan diyelim ki seçildi. Bu son seçimi. Bir daha aday değil. Biz biliyoruz ki bu ülkede giden kişinin işaret ettiği hiç kimse seçilmedi. Böyle bir sistemde ne olacak? AK Parti'nin son Cumhurbaşkanı. 5 yıl daha dişlerini sıka sıka nefret duygularıyla öfkeyle dolmuş bir alan muhalefetin tümü. Bu Türkiye'nin hayrına değil, AK Partili vatandaşlarımıza sesleniyorum. Bu ucube sistemin gitmesinin yolu Millet İttifakı'nın adayının kazanması. Aslında Akşener yenilgiyi kabul etmiş gibi. Üstüne bir de rezervasyon yapıyor. Sonraki seçimleri hedefliyor. Siyaset mühendisliği denemesi de diyebiliriz. Erdoğan bu sefer seçilse de 2028'de iktidar kesin değişecek. Ne gerek var 5 yıl daha beklemeye demek istiyor. Kime? AK Parti seçmenine. Muhalefette herkes gözünü AK Parti seçmenine dikmiş durumda. Son araştırmalar şunu da gösteriyor ki altılı masa HDP dahil 50 artı yetmiyor. Erdoğan sahaya inince birçoğu uydurma anketlerin oluşturduğu hava dağıldı. Balıkesir'de caddelere, meydanlara ve evlerin balkonlarına sığmayan coşkuyu izlemişsinizdir. Hani Erdoğan'a destek düşüyordu? Eğer öyleyse muhalefetin miting meydanlarına toplayamadığı halk Erdoğan otobüsle geçerken yollara dökülmezdi. Şunun adını koyalım. Muhalefet kanadı AK Parti seçmenini ikna edemezse bir kez daha Erdoğan'a karşı kaybedecekler. Bu yüzden de Kemal Kılıçdaroğlu AK Parti seçmeninin gündemine girme hamleleri yapıyor. Kendi tabanı rahatsız olmasa başörtüsü özgürlüğü anıtı dikecek kıvamda siyaset yapacak. Kılıçdaroğlu o baskıcı, yasakçı günler çok eskide kaldı. Gelin helalleşelim derken ortağı Akşener ise 100 sene öncesinin Türkiye'si izliyor. Tam bir tezatlar yumağı. 100 yıl öncesi tek parti yani Halk Partisi dönemi. AK Partili 20 yılla 1946 öncesi CHP Türkiye'sini aynı kefeye koyuyor.
Akşener bir taraftan da CHP babamın partisiydi diyerek CHP'li ittifaklarına ortak bir mazi hikayesi yazmaya çalışıyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan tam da bugünlerde Cumhuriyet'in 100. yılı için Türkiye Yüzyılı çıkışını yaptı. Türkiye'ye yeni dünya denkleminde yeni bir yol biçti. İlginçtir, kendisine karşı bir araya gelen rakipleri 100 yıl öncesine döndük diye oy istiyorlar, hem de AK Parti seçmeninden. Bu seçim kimin son seçimi olacak sorusunun yanıtına gelecek olursak, Erdoğan 3 Kasım 2002'de sandıktan sadece büyük bir zaferle çıkmadı. Dönemin siyasi liderleri Bülent Ecevit, Mesut Yılmaz ve Tansu Çiller'i de siyasetten tasfiye etti. 20 yıl sonra bu sefer karşısında güç birliği yapan ve seçim kazanamamış, tüm kredileri tükenmiş liderler topluluğu var. Erdoğan kazanırsa Kılıçdaroğlu ve Akşener'in seçmenleri, teşkilatları, parti içi muhalifleri 5 yıl daha beklerler mi acaba? Bu sorunun yanıtını da aslında geçtiğimiz günlerde Kemal Kılıçdaroğlu başarabilir miyim bilmiyorum ama deneyeceğim diyerek vermişti. Son birkaç haftada ortaya oluşan tablo şu. Çelişkiler yumağına dönüşen muhalefet, deneme yanılma yöntemiyle iktidar olmanın yollarını arıyor. Ersin Çelik.